Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Schüssler minerallerini konuşacağız. Elbette her birini tek tek ele alıp hangisini hangi durumda önerdiğimizi de paylaşacağım sizlerle. Ama önce Schüssler minerallerini tanıyabilmek için onun tarihçesine şöyle bir kısaca bakalım. bin sekiz yüz ellili yıllarda Doktor Wilhelm Schüssler, yine bir Alman bilim adamı, homeopatinin kurucusu da Alman biliyorsunuz ve bin sekiz yüzlü yıllarda homeopatinin Avrupa'da altın çağını yaşadığı yıllar, oraya geleceğiz. Şimdi Doktor Schüssler bugünün aile hekimi gibi düşünebiliriz. Bir kasabanın tek doktoru ve oradaki bütün insanların sağlığından tabii ki sorumlu olduğu kadar ölülerden de sorumlu ve onların gömülmesi ve ailenin isteğine göre yakılması için de krematoryumun yönetilmesi ve izinleri de Doktor Schüssler'in elinde. Şimdi ölüler yakıldıktan sonra elde edilen külü incelemeye başlıyor Doktor Schüssler. Kişisel bir merak burada tabii ki söz konusu. Tıpkı Bach terapisinin kurucusu Edward Bach'ın çiçekler üzerine yoğunlaşması veya homeopatinin kurucusu Doktor Samuel Hahnemann'ın da daha farklı bir metot arayışında doğal içeriklerle ilgilenmesi gibi içten gelen bir dürtüyle de elbette Doktor Schüssler de külleri incelemeye başlıyor. Aslında bu bizim inancımıza da hayat görüşümüze de çok uygun. Çünkü biz insanın topraktan yaratıldığını biliyoruz kutsal kitaplarımızda bize verilen bilgiye ve sonradan bilimin doğruladığı üzere. Şimdi ölülerin küllerini incelemeye başlıyor Doktor Schüssler ve burada belli mineraller buluyor tabii ki ve şunu fark ediyor: bazı insanlarda temel bazı mineraller eksik, yok veya yok denecek kadar az. Sonra bunun üzerine yoğunlaşıyor ve diyor ki acaba diyor, bakın hep sondan başa giden bir bakış açısı var. Acaba diyor bu minerallerin eksikliğinden mi kaynaklanıyordu bu kişinin hastalığı ve ondan dolayı mı hayatını kaybetti acaba diye sorgulamaya başlıyor ve bu düşünceler onu bu konuda deneyler yapmaya, çalışmalar yapmaya yönlendiriyor ve diyor ki bu mineralleri ben bu kişilere sağlıklıyken verebilseydim hastalanmalarının önüne geçebilir miydim acaba deyip hastalığı olan insanlara, sonuçta bütün o kasabadaki herkes kendi hastası ve kimin ne şikayetinin olduğunu da biliyor. O mineralleri takviye ediyor. İşte kalsiyumu, magnezyumu, fosforu, sülfürü, bunların bileşiklerini de hazırlıyor ve o kişilere bunları kullandırıyor. Çok istediği sonuçları alamıyor çünkü bunlar tabii ki makromolekül halinde ve hücre içine girmiyorlar. Dolayısıyla da orada homeopatiden çok esinleniyor. Hani dedim ya o konuya geleceğiz diye, homeopatinin altın çağını yaşadığı dönem ve Doktor Schüssler de homeopatik olarak bu mineralleri hazırlayıp hastalarına veriyor.
ve takiplerini yapıyor. Ve ondan sonra ortaya işte bugün bizim Schüssler mineralleri olarak bildiğimiz çok kıymetli bir tedavi metodunun esaslarını oluşturuyor. Ve hatta şöyle bir söylemi var beni gerçekten çok etkileyen, bu eğitimi sevgili hocam Depke'den aldığım zaman bu cümle beni çok etkilemişti. Şöyle bir şey söylüyor e, Doktor Schüssler: homeopatik olarak hazırlanmış Schüssler minerallerinin hücre içine mikromolekül olarak verilmesiyle bedenin eksikliği tamamlanır ve bu tamamlanan eksiklikler sayesinde yedi sene sonra ortaya çıkacak olan hastalıkların önünü kesebiliriz diyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani yedi sene sonra ortaya çıkabilecek olan hastalığı bugünden ortadan kaldırabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten çok büyük ifadeler, çok büyük cümleler ve ben bugün bütüncül tıpla ilgilenen, fonksiyonel bakış açısına sahip bir homeopat eczacı olarak bu sözün doğruluğuna yürekten inanıyorum. Çünkü Schüssler mineralleriyle yüz okuma ile belirlenen eksikliklerin kullanılmasıyla beraber vücuda bizler hücresel düzeyde iyilik halini vermiş oluyoruz ve bu bence gerçekten çok kıymetli bir şey. Şu anda ülkemizde on iki tane Schüssler minerali var. birden on ikiye kadar. Avrupa'da yirmi yediye, hatta bazı kaynaklarda otuza kadar olduğu söyleniyor. E, yani toplam otuz tane Schüssler minerali her biri farklı bir bileşik halinde hücresel sağlığı bize sunmak üzere bekliyor. Ama Türkiye'de bizim hizmetimizde olan on iki tanenin de gerçekten yeterli olduğunu ifade etmek durumundayım. Şu anda Türkiye'de satışta olan üç tane marka var. Bunlardan ikisi ülkemizde üretiliyor. Biri Avusturya'dan geliyor. Her üçü de kalite olarak birbirine eşit ve homeopatik olarak hazırlanmış içerikler. Dolayısıyla ister Türk malı, ister Avusturya'dan gelen iç huzuruyla, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Burada tabii biraz yüz analizinden de bahsetmem gerekiyor. Yüz analizini ortaya koyan da Doktor Schüssler'in asistanı olan, onunla beraber yıllarca çalışmış olan Kurt Hickethier isimli bir başka doktor. Doktor Schüssler'in vefatından sonra Schüssler minerallerinin hangi ihtiyaçta vereceğiz, nasıl bulacağız sorularına cevap aradığı sırada da yüz analizinin ve yüzle ilgili bütün belirteçlerin dökümünü yapıyor Kurt Hickethier ve bize bugün yüz analizi eğitiminde bu bilgilerin hepsi öğretildi. Yüzdeki tüm belirteçlerden de işte göz kenarındaki çukurluklar, mor çizgiler, mavi çizgiler, kırmızı çizgiler vesaire, bunların her birinin bir başka anlamı var ve bizi bir başka Schüssler mineraline doğru götürüyor ki biz de onu kullanıp hücresel düzeyde eksikliğimizi tamamlayalım. Sizlere Schüssler mineralleri ile ilgili genel bir bakış açısı sunmak ve bunlar nedir, neymiş bu Schüssler mineralleri dediğinizde cevap bulabileceğiniz bilgileri sıraladım. Sorularınız varsa lütfen benimle paylaşın. Sonraki videolarda birden başlayarak tek tek tanıyacağız ve beraber kullanmanızı önerdiklerimi de ayrı birer video olarak çekeceğim. Görüşmek üzere. Sevgiler.